Herkese merhabalar. Bu videomuzda skapular addüksiyon hareketini yaptıran kasımız olan trapezius kasımızın orta parçasını manuel kas testini yapacağız. Burada hastamızda yüzüstü yatış pozisyonunu aldık. Şimdi hastamın omzunu doksan derece abdüksiyona, dış rotasyona ve dirseğini doksan derece fleksiyona alıyorum. Burada hastamın toraksını stabilize ediyorum ve hastamdan kolunu yukarı doğru kaldırarak skapular addüksiyon yapmasını istiyorum. Hastam hareketi yapabildi. En az üç değerini veriyorum. Ancak üç mü yoksa daha fazla bir değer mi olduğunu anlayabilmek için şimdi hastamın skapulasının medial kenarından dışa doğru direnç uygulayacağım. Ben bu dirence göre hastam hareketi hiç bozamadığım için burada hastama beş değerini verebiliyorum. Eğer ki hastamız üç dört beş pozisyonda hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamız iki pozisyonda alacaktık. O da şu şekilde olacak. Hastamızın kolu bir masa üzerinde destekli oluyor. E, hastamızın kolunu doksan derece kadar fleksiyona ve biraz abdüksiyona alıyoruz. Yani oblik bir şekilde olacak hastamızın kolunun pozisyonu. Şimdi ben hastamın toraksını stabilize ediyorum ve hastamdan bu kolunu geriye doğru iterek skapular addüksiyon yapmasını istiyorum yani. Hastam hareketi açığa çıkarabildiği için ben burada hastama iki değerini verebiliyorum. Eğer ki hastamız iki pozisyonda hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızın bir ve sıfır değerlerine bakacaktık. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Hastamız yine az önceki gibi iki pozisyondaki gibi pozisyonlu hastamızı. Şimdi hastamızın e, trapezius kasının orta liflerini buradan yani spina scapulanın başlangıcı ile columna vertebralis arasından palpe ediyorum. Ve hastamdan beni yenmeyecek derecede bir e, hareket açığa çıkarmasını istiyorum. Hastam şimdi burada e, kontraksiyonu hissettim hastam hareketi yapmaya çalıştığı zaman. O yüzden ben burada hastama bir değerini veriyorum. Ancak hiçbir şekilde hareket hissedemeseydim hastama sıfır değerini verecektim.